Merhaba arkadaşlar. AYT geometri sorularıyla birlikteyiz. Hemen çözümlere başlıyorum ben. Burada sinüs 2 alfayı 12 bölü 13 olarak vermiş. Bize tanjant alfayı soruyor. 12 bölü 13 olarak verdiğine göre buraya 13 yazıyorum. Burası da ne olacak? 5. Şimdi bize tanjant alfayı sorduğu için şuradan alfa derecelik bir açı alıyorum. Aldım. Bu uzunluklar birbirine eşit. Peki burası ne oldu? 2 alfa. Biraz önce buraya 13 yazmıştık. Burası 12 idi zaten. Burası kaç? 5. O zaman bu uzunluk kaç olacak? 13. Artık ben tanjant alfaya bakabilirim. Tanjant alfa buradan 12 bölü 18'den sadeleştirirsek cevabımızı 2 bölü 3 olarak buluruz. Geldik bir başka soruya. Bu soruda ise bize AB uzunluğunu vermiş 6 olarak. AC uzunluğunu vermiş 10 olarak. BC uzunluğunu 14 olarak vermiş. Bize BAC açısını soruyor. Bu tipik bir kosinüs teoremi sorusu. Hemen burada kosinüs teoremini yazıyorum. 14'ün karesi eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfayı eksi 1 bölü 2 bulursunuz. Bu da ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgede o zaman açımızın değeri kaç olacak? 120 derece olarak sonucu bulmuş olursunuz. Bir başka sorudayız. Burada bir dik üçgenimiz var ve BE EC olacak şekilde bir E noktası alınıyor. Bu kağıt A köşesinden C üzerine katlandığında A köşesi BC üzerindeki A üssü noktasıyla çakışıyormuş. Tamam. Şimdi bundan sonra bize bu oranı soruyor. Şimdi eski haline hemen getiriyorum ben bunu. Getirdim. Öncelikle şunların eşitliği verilmişti. Bunları yazdım. Peki başka neler eşit? Şu parçayla şu parça eşit. Peki bu katlandığından dolayı burası da eşit mi? Evet, burası da eşit. Bunu da yazdık. Şimdi bunları yazdıktan sonra siz şuraya bakarsanız buralara biz BC uzunluğu şöyle bakarsanız bunlara ben C'ye C dersem burası otomatikmen ne oldu? 2C. O zaman burası ne oldu? C. O zaman ben bu açımı otomatikmen 30 derece olarak bulurum. Artık şunu rahatlıkla yazabilirim ben. Burası 30, 60, 90 üçgenidir. O zaman buralarda otomatikmen 30, 30 olmuş olur. Şimdi işi kolaylaştırmak için şöyle bir şey yapacağım. 90'ın karşısına 2 diyorum. 30'un karşısına 1 diyorum. O zaman 60'ın karşısı ne olacak burada? Kök 3 olacak. Peki bu C dediğim olay ne olacak? O da kök 3 olacak. BC uzunluğu kaç? 2 kare kök 3.
Peki EA üssü ne? 1. Cevabımız ne? 2 karekök 3 olarak sonucu bulmuş oluruz. Bir başka sorudayız. Şimdi bir tane 12 santimetre uzunluğunda bir eşkenar üçgenimiz var. Ve çerçevenin içerisine yarıçapı 2 birim olan bir top konuluyor. Top çerçevenin üç kenarına değecek şekilde yuvarlanıyor. Topun ilk konumuna gelene kadar topun merkezi kaç birim yol almış olur diye soruyor. Aslında merkezinin almış olduğu yer şu kırmızı üçgende çizdiğim yerdir. Ben bir modelleme yaptım biraz hızlansın diye soru çözümü. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için ben buraları 30-30 yazabilirim artık. Artık buralarda 30-30'dur. Evet. Yarıçap 2 olduğuna göre o zaman 60'ın karşısı kaç olacak? 60 dediğimiz yer burası. O zaman burası ne oldu? 2 kök 3. Artık burası da 2 kök 3 olur. Peki şu kırmızıyla çizdiğim uzunluk ne olacak? Kırmızıyla çizdiğim uzunluk kesinlikle bir kenarı 12 birim olduğuna göre 12 eksi 4 karekök 3 olacak. Peki bunlardan kaç tane var? 3 tane. 3 tane 12 eksi 4 kök 3. Şıklarda şöyle bir cevabımız var. 12 parantezinde 3 eksi kök 3. Siz bunu işaretleyip yolunuza devam edeceksiniz. Bir başka sorumuz var. Bir ikizkenar yamuğumuz var. Sonra diyor ki bu ikizkenar yamuk biçimdeki kağıt şekil 2'deki gibi C noktası C üssü noktasına gelecek şekilde DB boyunca katlanıyor. DCB üssünü vermiş. 12 kök 3 AB uzunluğunu soruyor. Hemen eski haline getiriyorum bunu. Getirdim. Getirdikten sonra ikizkenar yamukta şu olayı biliyorum. İkizkenar üçgende yamukta taban açıları eşit. Aynı zamanda tepedeki açılar da eşit. Burası 120 derece. Bu açılar da kaça kaç olacak? 30'a 30. Peki burası 30 derece. Burası da 30 derece. Katladık. Burası 120 derece. Burası da 120 derece. O zaman burasında taban açıları eşit olduğu için burası da 30 derece oluyor. Burası da 30 derece oluyor. Burası ne oldu? X. Burası ne oldu? X. Hatta bu üçgenimiz 30 60 90 üçgeni oldu bir anda. Burası da X oldu. Peki bize neyi soruyor? DC B üssünün alanını vermiş. Yazalım. Bu üçgenin alanı kenarların çarpımının yarısı, bir de sin 120. Sin 120 derece kaç derece? Kaça karşılık geliyor? Kök 3 bölü 2'ye. 12 karekök 3'e eşit. O zaman buradan x kare 48 yapıyor. X ne oluyor? 4 karekök 3. Peki bize neyi soruyordu? AB'yi soruyor. AB uzunluğu kaç olur? 8 karekök 3 olarak sonucu bulmuş oluruz.
Yine bir katlama sorusu. Bir karemiz var. Bu A köşesinden DF üzerine ve C köşesinden D üzerine katlandığında A ve C köşeleri EF üzerinde K noktasında çakışıyor. Bize bu karenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar hemen eski haline bu kareyi getiriyorum. Getirdim. Çizdim böyle. Şurayı da aynı şekilde getirdim. Şöyle şurayla tamamladım. Şurası zaten 3'tü. Katlandığı için burası 90 derece. Şu uzunluk 3 olacak. Peki şurası 10'du en başta. Katlanacak. O da buraya 90 derece. Şu uzunluk da otomatikmen 10 olacak. Bu uzunluğu biliyor muyum? Bilmiyorum. Buna x dedim. O zaman bir karenin bir kenarı ne oldu? 10 artı x. O zaman şu uzunluğun da 10 artı x olması gerekiyor. O zaman buraya ne kalıyor? 7 artı x. Şu mavi üçgen, taradığım mavi üçgen özel bir üçgendir. Bu üçgen x'e 5 verirseniz 5, 12, 13 üçgenidir. O zaman karenin bir kenarı ne oldu? 15. Bize ne istiyor? Karenin alanı. Karenin alanı 15'in karesi 225 olarak sonucu bulmuş oluruz. Bir başka sorudayım. Burada da yuvarlak masa etrafında oturmuş 4 arkadaş var. Burada bizimle ilgili kısım şurası. Ahmet ve Cenk masa üzerinde birbirine en uzak olan iki noktaya oturmuşlardır. Yani bunlar çapın bir ucunda ve bir ucundalar. Bu birimleri vermiş. Şimdi çapın bir ucunda olduklarına göre şu 7 birim burası, 3 birim de burası. Ahmet ve Cenk için söylüyorum. O zaman 10 birim neye karşılık gelecek? 180 dereceye karşılık gelecek. O zaman 1 birim kaç derece olur? 1 birim kesinlikle 18 derece olur. Şimdi bu şu yayın da şu tırtıklı yay, şöyle tırtıklı çiziyorum. Burası 6 birimse buranın da 4 birim olması lazım ki 180 derece olsun. O zaman x açısı nasıl bir açı? Burada şu görmüş olduğunuz x açısı iç açı. O zaman şunu yazacağım. 4 birim artı 3 birim bölü 2. Birimlerin bir tanesi de 18'di. O zaman şöyle yazacağım. 4 çarpı 18 artı 3 çarpı 18 bölü 2. O zaman x'i buradan 63 derece olarak bulurum. Geldim bir başka soruya. Burada bir çember sorusu var. Dairede alan sorusu var. Hemen bu olayın içerisine girelim. Şimdi arkadaşlar 30'un karşısı 4 demiş. O zaman 90'ımızın karşısı kaç olacak? 8. Hatta 30'un karşısı 60 derece olacak. Merkez açı da 60.
Bunu da bulduk burada. Şimdi burayı ben birleştirirsem, dikkat edin, burayı birleştirirsem bu merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalayacağından dolayı burası 8 olur. Tamam. Artık bu OBC dediğimiz üçgen eşkenar üçgen olur. Burası 4 olur. Burası da 8 olur. Şu uzunluk ise 4 karekök 3'tür. Benim yapacağım şey şu. Şimdi OBC daire diliminin alanını yazıyorum. Pi çarpı 8'in karesi 60 bölü 360. Bunu yazdım. Eksi şu görmüş olduğunuz kırmızı üçgen, bakın üzerinden gidiyorum. Bu üçgenin alanını dışarı atacağım. Eksi 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2 yazdım. Ve sonucu 32 pi bölü 3 eksi 8 karekök 3 olarak bulup şıklarda işaretledim. Geldim bir başka soruya. Şimdi arkadaşlar burada iki eş dik koniden bahsediyor. Yüksekliğini vermiş 30 birim. 9 saatte sonra tamamı dolu olan üst haznedeki kum tam olarak alt hazneye dolmaktadır diyor. Tamam. Kum saati çevrildikten 8 saat 40 dakika geçtiğinde alt hazneye dolan kumun yüksekliği kaç birim olur? Şimdi burada 9 saat arkadaşlar, 9 ile 60'ı çarparsanız otomatikmen ne çıkacak? 540. Peki bizim şuraya kadar dolduğunu düşünelim biz bunun. Şöyle doldu. Peki burada ne kadarlık kısım kaldı? 8 saat 40 dakika dediğine göre kalan kısım, şuradan boşalacak kısım 20 dakikalık kısım kaldı. O zaman şöyle yapmam lazım. 20 dakikanın altta doldurduğu kısım ne kadar? 540 oranı. Tamam. Peki yüksekliğimiz ne olacak? Şuradaki yüksekliğimize ben şuradan kesersem x dersem x'in yarısı ne? 15. Peki bu hacimler oranı olduğuna göre bunu ne yapmam lazım? Küpünü almam lazım. Bu küpünü alırsam ben o zaman işlem de yaparsam x'i buradan 5 olarak bulurum. Şu eşitliği güzel yazalım burada. Eşitlik burada güzel dursun. Tamam. O zaman x'i 5 buldum. Ne kadar ne diyor? Alt hazneye dolan kumun yüksekliği nedir? Yarısı 15'ti. 15'ten 5 çıkarsanız cevabınızı 10 olarak bulmuş olursunuz. Şimdi geldim bir başka soruya. Bu soruda da şöyle bir şey söylüyor. A 2'ye 4 geçen bir D1 doğrusuyla B 8'e 12 noktalarından geçen D2 doğrusu bir C noktasına dik kesişiyor. Ben bir model çizdim buraya. Biraz işimiz hızlansın diye. AB doğru parçasının orta noktası D olduğuna göre o D noktası da şurası. CD uzunluğu X nedir? Şimdi dikkat ederseniz Bunlar dik kesişiyorsa önce ben bu AB uzunluğunu bulurum. AB uzunluğunu nereden bulacağım? Tabii ki AB uzunluğunu iki nokta arasındaki uzaklıktan buluyorum. 8 eksi 2'nin karesi artı 12 eksi 4'ün karesi. Bir de bunu karekök için alırsam olay bitecek. O zaman AB uzunluğunu kaç buldum buradan? 10 olarak buldum. Peki bu uzunluklar kaç? 5'e 5. Muhteşem üçlüden x'in kaç olması gerekiyor? 5. Cevabımız kaç? Cevabımız 5. Geldim bir başka soruya. Bir düzlemde, analitik düzlemde şu noktalar verilmiş. Daha sonra A noktası B noktası etrafında negatif yönde, saatin dönme yönünün tersinde 135 derece döndürülmüş ve A üssü noktası elde edilmiş. AA üssü uzunluğunu sormuş. Ben yine bir modelleme yaptım burada. Bu y eşittir x doğrusu üzerinde olduğunu biliyorum bunun. 3'e 3 ve 6'ya 6'yı gördüm burada. Şimdi bu gördükten sonra ben şu AB uzunluğunu bulmak istiyorum. AB uzunluğunu nereden bulacağım? İki nokta arasındaki uzaklıktan bulacağım. 6 eksi 3'ün karesi artı 6 eksi 3'ün karesi. AB'nin karesini yazarsak AB uzunluğunu buradan otomatikmen 3 karekök 2 olarak buluyorum. Burası 3 karekök 2. O zaman burası da 3 karekök 2. Tamam. Peki bizden 135 derece çevirmesini istiyor. 135 derece burası. Peki ben buradan hemen bir dikmeyi çiziyorum. O zaman burası kaç olacak? 45. O zaman bu uzunluklar 3'e 3 olur mu? Olur. Artık ben şu uzunluğun bakın tamamını kaç olarak buldum? 3 artı 3 karekök 2. Ben bu 3 artı 3 karekök 2 ile 3'ün karesini alırsam otomatikmen neyi bulurum? AA üssü uzunluğunu bulurum. Hemen yazıyorum. 3 artı 3 karekök 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir A üssünün karesi. Burada işlem yaparsanız 18 parantezinde 2 artı kök 2'yi bulursunuz. O da A üssüne eşit olmuş olur. Bir başka sorumuz var. Bir çember verilmiş ve çember üzerinde A noktası verilmiş. Ben yine bir modelleme çizdim. Bu noktadan geçen ve çapın diğer uç noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar merkezini bulmam lazım. Merkezini şöyle buluyorum. Eksi eksi 12 bölü 2 eksi 16 bölü 2. Hatırlıyorsanız eksi d bölü 2 eksi e bölü 2 diye formülleri vardı bunun. O zaman merkezimizin koordinatları ne oldu? 6 virgül Eksi 8. Peki B'ye nasıl gelebileceğiz? Burada da hemen analitikteki bilgilerimizi kullanacağız. 12'den 6'ya gelecek. 6'dan da nereye gidecek? 0'a gidecek. Azala azala gidiyor. Eksi 18'den 8'e tabii ki 10 geldi. Bir 10 daha gelecek. O zaman ne gelecek? Eksi 8 artı 10 da 2 olacak. O zaman B noktamızın koordinatları da 0,2 olarak bulunacak. Şu ana kadar AYT sorularının tamamını çözdük. Bir başka soru çözüm denemesinde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.